Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok fazla sormuş olduğunuz bu buharlı mopu tanıtmak istiyorum. Eski videolarımda bu kadar çok sorulmuyordu ama sanırım korona olayından sonra baya bir dikkat çekti bu ürün. Ben bu ürünü 2 sene önce aldım. Normalde Vileda kullanıyordum evde ama hiç hijyenik bulmuyordum. Ve daha sonra böyle bir arayış içerisine girdim. Yabancı YouTube kanallarını izlerken böyle fark ettim ki süpürgeye benziyor ama süpürge değil. Onun öncesinde hiç bilgim yoktu bu ürünle alakalı. Baktım ki böyle buhar çıkıyor sildikleri zaman yerleri. Ben de Türkiye'de araştırma içerisine girdim. Böyle bayağı bir markalar araştırdım. İlk önce dikkatimi çeken Karcher markası oldu ve bayağı böyle buharlı temizleyici makineleri vardı. Aslında ben onu alacaktım. Daha sonra Dyson'da biliyorsunuz ki evi süpürürken eliniz tuşa basılı kalması gerekiyor. Aynı özellik maalesef ki Karcher'da da vardı ve o yüzden de ben onu almaktan vazgeçtim. Sonra başka bir ürün arayışına girdim ve Fakir markasının Steam Mop'u ile karşılaştım. Bunu o zamanlarda ben N11 sitesinden sanırım 270 liraya almıştık. Çok fazla bulunmuyor aslında bu ürün. İnternet sayfalarından bulabilirsiniz. Daha önceki böyle elektronik mağazalarda hiç karşılaşmadık biz. Dediğim gibi yabancı YouTuber'larda görünce dikkatimi çekti ve şans vermek istedim. Ve iyi ki, iyi ki, iyi ki almışım diyorum. Gerçekten o kadar diyorum sizlere. Asla ve asla 2 senedir Vileda kullanmadım. Hatta evimde Vileda dahi yok yani, öyle söyleyeyim sizlere. Çok pratik bir ürün. Detaylı bir şekilde sizlere şimdi anlatacağım. Bu kısımda su haznesi var. Buraya açıp böyle suyunu doldurabiliyorsunuz. Asla deterjan kullanmıyorum. Çünkü buhar zaten mikropları öldürmek için yeterli oluyor. Yüksek ısıda çalıştığı için biliyorsunuz. Sadece su dolduruyorum. Bazıları sirke deterjan kullanabiliyor muyuz diye sordular. Ama bunun içerisine koyarsanız bozulma şansı var. O yüzden de ben öyle bir riski almadım açıkçası. Bir de buhar zaten yeterli. Ne gerek var ki koymaya? Böyle bir sap kısmı var. Kablo toplama kısmı. Burası da çok güzel. Gerçekten hiç yorucu olmuyor. Ben çok seviyorum. Makinenin kendisi bu arkadaşlar. Gelelim başlıklarına. İki tane başlığı var. Bir tanesi böyle, bir de üçgen olan. Köşelere çok rahatlıkla giren başlıklardan bir tanesi bu. Ama çok da önemli değil. Bununla da ben rahatlıkla siliyorum. Yani illa bunu takıp köşeleri temizlemek diye bir şey yok benim için. Başlığına taktığımız zaman sizlere de göstereyim. Buradan kolay bir şekilde takıyorsunuz. Bez kısımları gördüğünüz gibi çıt çıtlı. Bu paketin içerisinde 5 adet zaten bez geliyor. Kolay bir şekilde geçirebiliyorsunuz. Sonra bu yanlardaki çıt çıtlarla birleştiriyorum. Ve yani öyle çıkma gibi bir sorun da yaşamadım bugüne kadar. Bu şekilde. Paketin içerisinde 2 tane bu başlık için bezlerden var. Mikrofiber bezler bunlar. Bir tane yine bunun için böyle bir bez var ama ben bunu çok fazla kullanmadım açıkçası. Bundan böyle buhar birazcık sanki zor geliyor yerlere. O yüzden pek tercihim değil. Eğer bezlerim kalmazsa o zaman bunu kullanıyorum. Çıkaracağımız zaman ise bu düğmeye basıp rahat bir şekilde çekip çıkarabiliyoruz. Üçgen başlığı da deneyelim.
Bunun da bezi aynı şekilde takmama gerek yok sanırım. İki tane de bundan var. Bunun kendinin ölçü kabı da vardı aslında ama şu anda nerede olduğunu bilemediğim için böyle bir ölçü kabını kullanacağım. Suyunu ekleyelim şimdi. 470 mililitre sanırım su alıyor. Birazcık doldurdum. Kapağını kapatıyoruz. Fişe taktıktan 15-20 saniye sonra hemencecik ısınmaya başlıyor. Herhangi bir başlatma düğmesi yok. Hemen kendisi otomatik olarak çalışıyor. Halının üzerinde göstereceğim. Gördüğünüz gibi sadece bez takılı olduğu zaman kayma yapmıyor. Ama bu başlığı var. Bu başlık sayesinde halının üzerinde de kolaylıkla temizleyebiliyorsunuz. Bunu döndüreceğim. Şimdi halının üzerinde kolaylıkla gördüğünüz gibi kayma işlemini yapıyor. Halının üstünü silip kirlerini tabii ki temizlemiyor. Dezenfekte etmek amacıyla ben kullanıyorum. Evde küçük bir bebeğim olduğu için benim işimi görüyor. Bu arada buharı nasıl veriyor onu da şimdi sizlere söyleyeyim. Ben ilk başlarda çünkü bunu bilememiştim. Şöyle ileri geri hareket yaptığım zaman bu sopa kısmı içeriye girip çıkıyor ve bu sayede de buhar veriyor makine. Şimdi parke kısmına geldim. Parkeye zarar veriyor mu diye aranızda soranlarınız var. Asla zarar vermedi yani benim kullandığım süreçlerde. Şimdi gördüğünüz gibi kolay bir şekilde parkelerin üstünde siliyor. Ben 2 senedir kullanıyorum. Parkelerimde ne şişme, kabarma, hiçbir şekilde problem yaşamadım. Ve o kadar güzel parlıyor ki bununla sildikten sonra evler, size anlatamam. Ben çok beğeniyorum. Bu bezin bir tarafı kirlendi. Kirlendikten sonra en büyük avantajı ne biliyor musunuz? Döndürüp ters taraftan da silebiliyorsunuz. Yani bezi çıkarmanıza bile gerek yok. Bu şekilde kolaylıkla döndürüp diğer tarafında kullanabiliyorsunuz. Bence çok güzel bir özellik. Bir tarafı böyle temiz, bir tarafı kirli kalmamış oluyor. Bir de pis olduğunu düşünürsek hani o pis bir şekilde çıkar, ters çevir derdi de olmuyor. Bence bu da çok büyük bir avantajlardan bir tanesi. Eğer ki diyelim ki su haznesindeki su bitti ve siz tekrar evi silmek istiyorsunuz. O zaman birazcık soğumasını bekleyin. Aslında herhangi bir sıkıntı yaşamadım bu zamana kadar. Ben açtığım zaman böyle buhar falan fışkırmadı. Genel olarak kullanım talimatına o şekilde yazıyor. Birazcık soğumasını bekleyin bir 5 dakika. Ondan sonra bu kısmını açıp tekrar suyunu doldurun diye tavsiyemdir size. Şimdi bu başlıklar kirlenince nasıl yapıyorum? Ben hepsini toplu bir şekilde makineye atıp yarım saatlik programda çalıştırıyorum ve tertemiz bir şekilde çıkıyor. 2 senedir kullanıyorum. Herhangi bir yıpranma da olmadı bezlerinde. Eğer ki olursa yedek bezleri zaten internette satılıyor. Alabilirim yani oradan hiçbir sıkıntı yok. Makinenin fiyatı arttığı için bezlerin fiyatını da artırmışlar. Şu anda tanesi 50 ya da 60 lira olabilir. Öyle gördüm geçen gün. Şimdi birkaç tane sorularınız vardı. Şimdi onlara baktım. Bu mopla alakalı onları sizlerle paylaşayım. Fakirin bu buharlı mopu hiçbir şekilde benim kullandığım sürece Parkeye zarar vermedi. Bunu sormuşsunuz. Ben hiçbir sıkıntı yaşamadım. Eski Ankara'daki evimde de burada da sürekli kullandım. Bir problemim yok. Nelere dikkat etmeliyim diye soranlarınız olmuş. Başta size açıkladım zaten. Karcher diye bir markanınkini ben gördüm. Onun böyle eliniz tuşa basılı kalması gerekiyor çalıştığı dönemde. Ben onun özelliğini sevmedim. Ama tabii ki bu beni yoran bir şey. Belki sizi yormayacak. O zaman onu da tercih edebilirsiniz. Ama bu çok kolay bir şekilde fişe taktığınız zaman zaten hemencecik çalışıyor. Elinizde hiçbir şekilde tuşa basılı kalmıyor. Buna dikkat edebilirsiniz. Buhar gücünün yüksek olması bence büyük bir avantaj. Tabii ki aşırıya kaçmasın. Aşırıya kaçarsa belki o zaman parkelerinize zarar verebilir ama bence bunu da düşünmüşlerdir. Eğer parkede kullanabilirsiniz diyorlarsa kullanmada bir sakınca görmüyorum ben. Geçen gün bir arkadaşımız da mesaj atmış. Onun mesajını da kaydettim. Dilek Hanım. Kendisi de bu moptan almış. Birazcık pahalı geldiğini söylüyor ama gerçekten çok memnun olduğunu da dile getirmiş ve etrafındaki herkese bu ürünü tavsiye etmeye başlamış. Bir tane daha soru gelmişti. Onu da sizlerle paylaşayım. Vileda kullanıp daha sonra bununla mı evleri siliyorsun diye. Hiçbir şekilde gerek yok. En çok da fiyatıyla ilgili sorular gelmiş. Dediğim gibi ben 270 lira gibi bir fiyata almıştım. Geçen gün siparişlerimde baktım.
Şimdi fakir Steam Mop diye arattığım zaman internette gördüğünüz gibi moplar zaten çıkıyor arkadaşlar. Bir tanesi şu anda N11'de var ve 949 lira. Ben de N11'den almıştım. Aynı satıcı değildir muhtemelen. Aynı satıcıyı zaten bulmak zordur. Başka bakıyorum var mı? Yok. Sadece bir tane satıcı da var şu anda.
270 liraya ben aldığım zaman gerçekten çok uygun bir fiyatta ama şunu söylemeliyim, kesinlikle 1000 lirayı bana göre hak ediyor yani sizlere de tavsiye ederim. Belki bunu bulmanız birazcık zor olabilir. Mağazalarda var mıdır hiç bilmiyorum. Bence yok çünkü ben bu zamana kadar hiç görmedim, denk gelmedim açıkçası. Şu anda da gitme gibi bir durumumuz yok. Sadece sanırım internetten sipariş verebiliriz. Bir de şimdi Azerbaycanlı takipçilerim soruyorlar. Biz bunu nereden alabiliriz? Türkiye'de evet internetten online bir şekilde siparişini verebiliyorsunuz. Ama maalesef ki Azerbaycan'da nasıl alabilirsiniz ben de bilmiyorum. Oradaki elektronik mağazaları hiç gezmedim. Bunu bir araştırmak lazım. Orada bakmak lazım. Şu anki fiyatı, güncel fiyatı internette 1000 lirayla 1500 lira arası değişiyor. Dün mesela 1500 liraydı. Bugün 949 liraya bulabiliyorsunuz. Yani bunu birazcık da takip etmek gerekiyor. Tahminim bu korona olaylarından sonra bu tarz makinelerin de fiyatları maalesef ki arttı. Garanti olayına gelirsek bu elektronik ürünler genelde zaten 2 yıl garantisi oluyor. Ama hiçbir şekilde garantiye de gidip gelmedi. Şu zamana kadar sıkıntısız bir şekilde çalışıyor benimle. Kullanım talimatında bir de şöyle bir şey yazıyordu. Evi güzel bir şekilde süpürdükten sonra mutlaka kullanın. Ben zaten süpürmeden hiçbir şekilde evleri silmedim ama yine de bu bilgiyi sizlere aktarayım istedim.
Zaten kimse evi süpürmeden tahminim evleri silmiyordur diye düşünüyorum. Ben 2 senedir Vileda kullanmıyorum. Sadece bu görmüş olduğunuz Fakir'in Steam Mop'unu kullanıyorum ve gerçekten çok mutluyum. Şu anda diyelim ki bozulsa Allah korusun ben yine tekrar aynısını muhtemelen alırım. Yani belki araştırırım, bir üst modeli varsa onu alırım. Hatta biraz önce Xiaomi markasının böyle şarjsız olanını gördüm. Dikkatimi de çekmedi değil. Mesela onlar araştırılabilir. Yeni o kadar fazla ürün var ki yani. Ama yine de ben bu üründen çok memnunum. İnşallah da hiçbir zaman <laughs> bozulmaz. Hem yerleri temizliyorum hem de yerleri aslında dezenfekte etmiş oluyorum. Neden Vileda kullanmıyorum? Neden bu buharlı mopu kullanıyorum? Bunun özelliği nedir? Hepsini sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.